Lay la lay la lay. Oo, lapis. Büyü basmam için bana yardımcı olacak. Ne? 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 Bugün Minecraft oynuyoruz fakat çok farklı bir şekilde. Bugün kırdığımız her maden bloğundan demir, elmas, lapis, kızıltaş fark etmeksizin O P lootlar düşüyor. Ve bu sayede oyunu bitirmeye çalıştık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için de aşağıya yorum yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet bakalım şimdi arkadaşlar adamızda doğduk. Şimdi gidiyoruz hemen hızlıca şuradaki ağacı kırıp hemen maden iniyoruz. Sonrasında bakalım kömürden ilk olarak kömür öncelikli amacımız. Kömürden neler çıkacak hemen ona bakalım. Şimdi hemen bir tane hop şöyle dın dın bir tane kazmamızı yapıyoruz. Allah. Bir tane de baltamızı yapıyoruz. Sonrasında bunu kırıp şurada bir yerde maden girişi vardı. Onu bulursam çok güzel olacak. Ama galiba yok. O yüzden aşağı doğru kazıyorum. Allah. Oo, aa, geldiğim yere bak. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Şimdi aa, şurada bir tane kömür var. Şöyle atlarsak şuradan şuraya böyle tamam. Şimdi hemen kömürü kazıyoruz, bakalım ne çıkacak. Oo, elmas kazma çıktı. Bunu kırarsam güç iki. Ee, oyunu Türkçe yapmam lazım. Ben marjinalim biraz. Yumruk iki, güç bir arkadaşlar. Yay çıktı hemen. Birazcık daha kazalım. Bakalım. Oha. Oha, çıkanlara bak. iki, beş tane Enchanted Golden Apple, darbe dört, kırk dört tane elmas çıktı. Oha. Bundan böyle çıkıyorsa bakalım demirden neler çıkacak. Şuraya çıkayım ha. Bakalım ne çıktı. Oo, ölümsüzlük totemi çıktı. Şunu hemen ikinci elime alıyorum ve kırk iki tane ok çıktı. Gayet güzel. Hemen şu aşağıdakine de şöyle inelim. Bakalım bundan ne çıktı. Oo, oo, netherite çıktı. Oha, verimlilik ve kaç? Verimlilik dört, girdap üç, derin koşu üç. Çıkanlara bak, bu kadar güçlü olamaz ya. Hemen şuradan kendime bir tane set yapacağım. Şöyle. Hemen şunları giyiyorum. Şu an feci güçlüyüz. Bir tane de golden apple yiyorum. Bakalım ileride başka ne? Bundan bir şey çıkıyor mu? Aa, bundan da gel lan. Of, tamam, vurduk. Bundan da güzel şeyler çıkıyor hatta. Oo, güzel. Koruma iki çıktı. Bunu atalım, bunu yiyelim. Buradan elmaslarımız da geldi. Şimdi şuradan bakalım ne çıktı. Oo, gayet güzel. Bakalım bundan ne verdi? Yine büyülü altın elma verdi. Aa, tamam. Şöyle şunları da kırmak istiyorum. Bakalım. Oo, daha güzel verdi. Şunları da kıralım. Bakalım bunlardan ne çıktı. Hızlıca yukarı çıkalım bakalım. Kırılmazlık bir. Tamam, bunu alalım. yirmi altı tane altın blok. O netherite hurdası falan çıkmış. Çok güzel, tamam. Şunu da kıralım. Bundan ne çıktı? Demir çıktı, gereksiz. İnşallah güzel şeyler verir. Bakalım, kırdım. Golden Apple. O netherite. Başka ne verdi? Başka da bir şey vermedi. İleride bir şey yok gibi duruyor ama o zaman aşağı doğru kazacağız. Şunu da yiyelim ki ölmeyelim.
Aa, lapis buldum. Bir tane daha kıralım. Oo, koruma bir, dikenler iki. Koruma ikimiz var, gerek yok. Bakalım. Oo, bir ölmeme totemi daha geldi. Ölmeme totemi. Tamam, bu da burada kalsın. Birazcık daha aşağı inelim. Bize farklı cevherler lazım. Abi Bedrock'a geldim ya. Bakalım bunlardan ne çıkacak? iki saniye bir kırıyorum. Oo. Güzel, güzel. Bir tane de ölmeme totemi. İlerlemeye devam edelim. Bakalım bundan ne verdi? Altın bloğu. Altın bloğu bize e, Nether'da çok... Aha. Bakalım ne vermiş? Kırılmazlık iki, dikenler bir, koruma iki. Hemen bunu giy. Redstone'lardan bakalım ne çıkacak? Güzel. Güzel. Oo, bir tane de ölmeme totemi. Hemen onu da alalım. Neyin yerine alalım? Şunu at. Tamam. üç tane oldu. Buradan. Aa, nereye geldim lan? Aa, burada mineshaft var. Bakalım şuradan girelim. Şunu kır. İskeletler var. Onları kendi silahlarıyla vurdum. Tamamdır. Bunu da vurduk. Şimdi bakalım. Aa, beni zehirledi ya. Altın cevheri var bakalım. Altın iyi mi kötü mü? Kıralım. Şöyle bakalım neler verdi. Bazı kitaplar verdi. Bakalım bu kitaplar ne veriyor? Verimlilik dört. Kralla, krallaştırıcı yürüyücü gereksiz. Alev ateş koruması üç. Şurada bir tane, onu da delme üç. Yani gereksiz. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gidiyoruz. Hala bir adam akıllı bir şey bulamadım. Artık tek çare yukarı çıkmak olarak bakıyorum. Böyle yukarı doğru kazdım. Aha, bir yer bulduk. Şurada. Oo. Güzel. Aha, bir tane daha şey çıktı. Ölmeme totemi. Bakalım buradan ne çıktı? Buradan bir tane yay çıktı. Bakalım yayda ne var? Hızlı çekiş. Hiç gerek yok. Ay şey. Aa lan vallahi diamond. Şunu diamond sandım ama burada diamond var. Bakalım diamond'ı kırdık. Diamond niye bu kadar kötü şeyler verdi peki? Pancar tohumu verdi. Koskoca diamond pancar tohumu verdi. Şöyle ilerlerde başka bir yerde var mı diamond? Aa, burada var. Yazık, da ölüyor. Acısına son verdim. Burada güzel. Nether'a da gidebiliriz buradan. Şimdi şöyle şunu da hızlıca kıralım. Bakalım bu ne verecek? E, bir tane elmas kılıç verdi. Koskoca diamond. Lan öldü. Şuradan şöyle gidelim. Aa, burada da var. Peki diamond niye hiçbir şey vermiyor? Diyecekken vallahi redstone daha çok şey veriyor. Bakalım bir tane daha ölmeme totemi, adaptasyon falan filan bir şeyler verdi. O zaman artık Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bizim azıcık Blaze öldürmemiz lazım. Şu suyu kapatalım. Bak yine öldü. Hayır, yarasalar niye intihar ediyor?
Evet arkadaşlar, tüm şeyleri kazdım. Obsidyenleri. Yani sekiz tane şu anlık yetiyor. Şunların kenarlarını şöyle doldurup bir, iki, üç, bir, iki. Şuraya da üç ve şunları da kırdıktan sonra artık gidebiliriz bakalım. Artık Nether'da neler yaşayacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim daha yeni aklıma geldi. Bana çakıl lazım. Aha çakıl. Ama ben oraya kadar nasıl çıkacağım? Hatta oraya çıkarsam tüm hepsi büyük ihtimal düşecek aşağıya. Aa, burada da varmış. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hoppa, geldik. Burada da her yer çakıl dolu. Şimdi birazcık gezeceğiz. Sonrasında bize bir tane fortress, bir tane de bastion lazım. Hatta bastion'a hiç gerek yok. Bir tane piglin bulduk mu onunla takas yaparız. Bak bu da beni takip ediyor. Ah! Bak beni nereye attı. Zenginliğimin göstergesi olarak demir bloklarımı kullanacağım. Şöyle ya, dünyanın en kötü yerine spawn olduk ya. Ya abi hadi artık ya. Bir tane fortress ya. Bak yapılır şeyim de bitti. Artık kullanamıyorum da. Elmas bloğuna geçtik artık. Şu yemeğimizi yiyelim. Aha aha Blaze. Allah. Geliyorum. Sizin için. Sen de öl. Siz kimsiniz? Gidin lan. Öl bakayım. Verdi mi? Vermedi ya. Sen vereceğim kral. O da vermedi. Peki bunların spawner'ı nerede? Onu bulmak lazım. Ya bu kalenin devamı. Aa, burada tamam. Çıktı. Aha koş koş koş. Onu almam lazım. Doğun artık ya. Ah, doğdu bir tane daha. Bundan çıktı mı? Çıkmadı. Aa, burada bir tane daha var bak. Gizli oraya saklanmış. Ondan çıkmadı, tamam. İyi ki çıkmadı. Ben valla oraya kadar gidemezdim. Şimdi şuraları biraz daha genişletiyorum. Aha doğmuş. Çıktı mı? Hala üç tane var. Hala çıkmadı ya. Oha, bir tane daha verdi. Güzel. sekiz tane olmuş arkadaşlar. Artık gidelim. Bir tane piglin lazım. Ulan koskoca Nether'da bir tane şey olmaz mı ya? Piglin olmaz mı? Oğlum aşağıda. Aa, piglin. Da ben oraya nasıl ineceğim? Neyse, ateş direncim var, atladım. Allah. Heh. Şimdi şuradan çıkalım. Sonrasında şuraya. Şuraya koyamıyorum. Blok koy. Heh. Tamam. Şimdi bir tane de şunu yiyelim. Bakalım piglin dur. Dur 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 bak elimde ne var, bak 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 al. Aa, şeyi de almıyor lan. Lava bak.
Al. Ama sen ağzına sıçarım, atsana. Ee, bunu öldürdük de biz ne yapacağız şimdi? Aha, Bastion varmış lan önümde. Ben Bastion'ı görmemiştim. Evet, sonunda geldim ya. iki saattir şuradan çıkana kadar. Alın bakayım bunları. Yalnız al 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 al. Al al al. Sakin olun. Sizin şöyle ben bir altınızı kazmak zorundayım. Hop arkadaşlar, dört tane netherite külçesi yaptım. Şimdi bu kalan altınları da şunları atıyorum. Kalan altınları da şöyle veriyorum. Bakalım artık ekleyeceğiz. Hala da bir şey vermediler. Lan lavuğa bak, benim elmas üstümü giydi. Ama hala bir tane göz yok. Ya on dört tane yeter arkadaşlar. Ben bunları öldürüyorum artık ya. Artık normal dünyaya dönüş vaktimiz geldi diye düşünüyorum. Şöyle şunları koydum. Sonrasında şuraya şunu koyalım. Aynen, artık gidebiliriz. Bakalım on dört tane Ender gözümüz oldu. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne oluyor lan, başarım kazandım. Bunlar bize yetecek mi? Hadi şundan da bir tane göz çıkarsa. Nereye kaçtı? Bu ne lan? O. Bir dakika, benim altın elmalarım nerede ya? Aha, göz çıkardı. Lan bu çıkardı, diğerleri vermedi iki saat. Bak şöyle koyup arkadaşlar bunu da şu demirleri de eritmem lazım ama bak onları unuttum. Şöyle eriteyim. Bunları böyle koyuyorum ve bu ikisini de buraya koyduktan sonra demirci masamızı elde ediyoruz. Bunu hemen buraya koyuyorum. Sonrasında, sonrasında setimi bunu mu güçlendirsem bunu, tabii ki de bunu buraya bunu koydum. Hemen şu kaskımızı da yükseltiyoruz. Ve pantolonumuzu da yükselttikten sonra artık full netherite set gezebiliriz. Bir tane göz atıyorum. Aramaya başlıyorum. Aha, arka taraftaymış. Hop, patlamadı, güzel. Şimdi geziyorum arkadaşlar ben biraz. Şuradan aldım bir tane su kovamı. Bir tane de gözümü attım. Hala bu tarafa gösteriyor. Patlamadı, güzel. Gidelim bakalım. Buradan da gidiş yok ama buradan nereye gideceğiz acaba?
Nereye gitti lan göz? Aa, bu aşağıda. Bu aşağıya nasıl kazacağım ben? Şuradan kazsam. Bakalım. Aha, bir tane de ölmeme totemi. O güzel güzel şeyler aldık. Şimdi ben buraları birazcık gezeceğim. Bakalım şu şeyi bulabilecek miyiz? Odayı. Aha, önümüzde. Tamam, bu sefer kolay bulduk. Bakalım yetecek mi? Uf, tam yetti lan. Vallahi tam yetti. End yerine geldik. Ender Ejderha. Seni tokatlayacağım. Evet, sonunda geldik yukarı, bakalım şimdi. Şu vurabildiklerimi vuracağım. Vuramadıklarımı da yukarı çıkıp vuracağım. Bakayım şuradan şöyle bunu patlatabilir miyim? Bunu da patlatalım. Tamamdır. Şunu da vuralım. Buradan onu da vurduk. Buradan bunu da vurur muyuz? Şöyle. Birazcık da yukarı. Birazcık. Tamamdır. Buradan bunu da vurur muyum? Tamamdır. Buraya çıktığımıza göre artık bunu da vurabiliriz. Fazla bloğum da yok ama. Bakayım diamond block. Aynen demir, e, gold bloğumuz var. Şuradan atladım. Hey. Lan unuttum ben. Pörüşlüyor. Pörüşlerken benim inmem lazım ama bir tane vurdum. Ya git artık ya. Ah, tamam, öldü. Uçmaya devam ediyor. İnşallah bize vurmaz. Vurursa hop şöyle bir tane. Lan elime koluma tüküreyim. Hadi artık gel şuraya. Tamam, güzel vurduk. Hadi oğlum. Aa, bak nereye çıktı ya? Yukarı, en yukarı kata çıktı. Tamam. Niye vuramıyorum? Güzel. Yes, sonunda. Öldürdük ya. Şöyle ölümünü de izleyelim. Parçalandı bakalım. Kaç seviye olacağız? Oo.
Güzel, bayağı güzel level atladık. E, videomuzu buraya kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir çekilişimiz var, ona da katılmayı unutmayın. Gönderiler kısmında. E, videolarımın emeği olarak like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.